24 Aralık 2021 Cuma, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni vaka sayısı 35 bin olarak açıklandı. Geçen hafta aynı güne göre 15 bin azaldı. İnsidans değeri 266'ya düştü. Ancak vakalardaki bu düşüşte tatiller nedeniyle aktarılamayan test sonuçlarının ve daha az test yapılmasının etkisi olduğu belirtildi. Kuzey Ren-Vestfalya'da Sağlık Dairesi Noel boyunca kapalı. Oradan hiç veri gelmeyecek. Dünya Tabipler Birliği Başkanı Montgomery her hafta sonu ve tatil günlerinde doğru verilere ulaşamamayı anlamak mümkün değil dedi. Hakikaten mümkün değil. Salgının en başından beri de böyle. Pazartesileri örneğin düşük açıklanıyor. Niye? Hafta sonu veri aktarılamıyor. Bu kadar ciddi bir süreçse o zaman hafta sonları da veri aktarılması lazım. Almanya'da bugüne kadar 3200 omikron varyantı tespit edildi. Yeni varyant, bu sayının hızla artması bekleniyor. Sağlık Bakanlığı güçlendirici dozların yaptırılmasını tavsiye ediyor. Bugün yaklaşık 700 bin doz aşı yapıldı. Tam aşılananların sayısı 59 milyona ve nüfusun %71'ine yaklaştı. Berlin Sağlık Araştırmaları Enstitüsü Başkanı Häusler, Noel öncesinde son güvenilir verileri elde ediyoruz. Sonrasında ülke bilinmezliklerle dolu 3 haftaya giriş yapıyor dedi. Bugün Hristiyanların Noel bayramı başlıyor. Noel arifesi yarın 25 Aralık'sa Hazreti İsa'nın doğum günü olarak kabul ediliyor, o kutlanıyor. 31 Aralık dini bir gün değil. O gün sadece yeni yılın başlangıcı olarak kutlanıyor. O gün bazen birine Noel Baba kıyafeti giydirip dövenler oluyor. Onun hiçbir ilgisi yok. Yanlış yapıyorlar. Zaten hiçbir zaman böyle bir şey yapmayın ama o gün hiç yapmayın, alakası yok. Bu arada tüm Hristiyanların Noel bayramını kutluyorum. Herkes kendi bayramını her ülkede özgürce kutlasın. Hep birlikte huzur ve barış içerisinde yaşayalım. Sağlık Bakanı Lauterbach şu anda salgının ikinci Noel'i olduğunu söyledi. Bu sefer farklı olmasını ummuştuk ama olmadı dedi. Ayrıca aşılananların bile Noel buluşmalarından önce test yaptırmalarını önerdi. Büyük partilerden kaçının, omikron vakaları önümüzdeki günlerde çok keskin şekilde artacak diye konuştu. Robert Koch Enstitüsü Başkanı Profesör Wieler de tatilde temasların mümkün olduğunca azaltılmasını istedi. Omikron'un şu anda Delta varyantından daha hafif olduğuna dair bir kanıt yok. Birçok çalışan aynı anda hastalanır veya karantinaya alınırsa tüm işler çok fazla aksar dedi. Salgının ne zaman biteceğini kimsenin söyleyemeyeceğini belirtti Wieler. Şu anda bir pandemi var. Bu endemi haline geldiğinde grip gibi normal bir hale gelecek, umut bu. Vakalar arttıkça takibi de zor oluyor. Bazı eyaletler temas kurulan kişilerle iletişime geçmiyor bile. Herkesi aramak mümkün olmuyor çünkü. Bu yüzden herkes kendi durumuna ve önlemlere dikkat etmeli. Aşılama kampanyası tatilde de devam edecek. Birçok eyalet Noel, bayram, seyran dinlemiyor. Aşılamayı sürdürüyor. Hatta Köln'de ve Frankfurt'ta kiliselerde aşı yapılmaya başlandı. Tarihi Köln Katedrali'nin önünde uzun kuyruklar oluştu. Hükümet sene sonuna kadar 30 milyon doz hedefi koymuştu. Şimdiden 28 milyona ulaşıldı.
Aşı sahteciliği de hız kazandı. Bavyera Emniyeti sınırda çok fazla sahte sertifika ile geçirildiğini açıkladı. Şimdi bir de aşı sahteciliği turizmi çıktı. Lindau bölgesinde yaşanan 100 dolandırıcılık girişiminin 80'e yakını Almanya dışında yaşayan kişilerce yapılmış. 2021'de Almanya'da yapılan bağışlar da rekor seviyelere ulaştı. Yazın meydana gelen sel felaketinin bu artışta etkili olduğu düşünülüyor. Özellikle vergi ödeyenler bağış yaparlarsa vergiden düşebiliyorlar. Bazen hiç cebinizden para çıkmadan bile bağış yapabilirsiniz. Eğitim derneklerine bağış yaparsanız çok makbule geçer. Ben de burslu okudum. Çok iyi bilirim o bursların değerini. Noel döneminde yapılan bağışlar da artıyormuş. Bunun iki sebebi var. Biri Hristiyanlar dini duygularla daha çok bağış yapıyor. İkincisi de yıl sonu geliyor. Vergi hesaplarına göre bu sene iyi kazandık, bari bağış yapalım, daha az vergi ödeyelim diyen işletmelerde oluyor. Zam haberi olmayan herhangi bir haber bülteni olur mu? Çok zor. Almanya'da tuvalet kağıdı, kağıt mendil ve kağıt havlulara zam geleceği açıklandı. Bir firma fiyatların yaklaşık %20 zamlanacağını duyurdu. Gerekçe olarak maliyetlerdeki artışı gösterdi. Tuvalet kağıdı salgının simgesi haline gelmişti. Başlarda marketlerde bulunamıyordu, herkes depoluyordu. Almanya'da bir arabanın camını kırdılar, hiç unutmuyorum. İçinden tuvalet kağıdı çaldılar. Avusturya'da da tuvalet kağıdı şeklinde pul bastırıldı. Gerçekten bu salgın döneminde çok çok enteresan şeyler yaşadık. Et ürünlerinde hayvanların ne şartlarda yetiştirildiğine dair numaralandırma sistemi var. 1 ile 4 arası rakamlar veriliyor. Yeni yılda bunlar süt ürünleri için de kullanılacak. Yani etini yediğiniz, sütünü içtiğiniz hayvanın ne şartlar altında yaşadığını ürünlerin üzerindeki etiketlerde görebileceksiniz. Modern et endüstrisi o kadar kötü şartlar altında tutuyor ki bu hayvanları. Bir metrekare içerisinde hiç kıpırdamadan aylarca kalan hayvanlar var. Hayatı boyunca hiç yürümeyen danalar, hindiler var. Yani o reklamlarda gördüğümüz serbestçe otlayan gürbüz, mutlu inekler falan gerçek değil. Her sene 45 milyon civciv doğar doğmaz presleniyor. Bu yeni yılda olmayacak artık. Umarım hayvanların tüm şartları bu şekilde iyileştirilir. Ve hava durumu. Kuzey bölgelerde kar var. Mecklenburg-Vorpommern'da çok sayıda kaza meydana geldi. Meteoroloji araç kullananları donma tehlikesine karşı uyardı. Hafta sonu güney bölgelerde bulutlu, yer yer yağmurlu bir hava olacak. Saksonya'dan Vestfalya'ya uzanan bölgede ise kar ve yağmur bekleniyor. Yine donma tehlikesi var. Sürücüler dikkatli olmalı. Japonya'da bir profesör yalanabilir televizyon geliştirdi. Televizyondan ses geliyor, görüntü izliyorsunuz. Şimdi bir de tat ve koku gelecek. Bu teknoloji hazırlanıyor. İçine 10 tane tüp koymuşlar. Buradan istenilen tadı yalayabileceksiniz. Hayırlı olsun. Fiyatı 875 dolar olacakmış. Amaç da uzaktaki bir restoranda yemek deneyimini evde yaşatmak. Ben televizyonu yalamak istemem. Zaten izlemiyorum uzun süredir ama yalayana da bir şey demem. Bakalım bir sonraki icat ne olacak?
Diğer ülkelerle devam edelim. İngiltere'deki vakalar 100 bin bandında devam ediyor. Geçen hafta 1 milyon 700 bin kişi salgına yakalandı. Ve Başbakan Johnson buna rağmen kısıtlamaları sıkılaştırmadı. Herkesi aşı olmaya davet etti. Avusturya'daki vakalar yine düşük, 2400 olarak açıklandı. Aşılanmayanlara tam kapanma var ancak bu Noel günlerinde askıya alındı. Aşılama Komisyonu risk grubundakilerin 3. dozdan en az 6 ay sonra 4. dozu da olmalarını tavsiye etti. Ayrıca yeni onaylanan Novavax aşısının da kullanımı Avusturya'da onaylandı. Bu da 2 doz olarak uygulanıyor. Başbakan Yardımcısı Kogler 3. dozu olanlara 500 avro ikramiye verilmesini önerdi. Sosyal Demokrat Parti de bu fikri destekledi. Dün para için başkasının yerine 8 kere aşılanan birinin haberini yapmıştık. Bu tip haberler böyle olursa artar. Belçika'daki vakalar da azaldı. Ortalama 7500 ancak omikron vakaları ikiye katlandı. %41'e ulaştı. Hafta sonu artık baskın hale gelmesi bekleniyor yeni varyantın. Ve Belçika Avrupa seyahat haritasında halen en yüksek risk seviyesi olan koyu kırmızı renkte. Hollanda'da da azalma var. Vakalar 12.000 bandında. Yeni varyant Amsterdam'da baskın hale gelmişti. Ülke çapında da hızla yayılıyor. Başbakan Rutte salgın döneminde bazı hatalar yaptıklarını söyledi. Öz eleştiri yaptı. Güçlendirici dozlara erken başlamalıydık. Önlemler yeterli değildi diye konuştu. Hollanda'da kısmen bu nedenlerle şu anda tam kapanmada dedi. Noel ve yılbaşında ülkede her evde 13 yaş üzeri ve en fazla 4 misafir ağırlanabiliyor. Ancak polis evleri tek tek kontrol etmiyor. Bu biraz vatandaşların iyi niyetine bırakıldı. Hollanda'da ayrıca kimliklerdeki cinsiyet hanesine artık X yazdırılabilecek. Zaten yazdırılabiliyordu ama bir psikiyatri uzmanının onayı gerekiyordu öncesinde. Önümüzdeki süreçte bu gerekmeyecek, kolaylaştırılacak. Kendilerini kadın veya erkek olarak görmeyen, cinsel yönelimi farklı olan kişiler de isterlerse kimliklerinde X ibaresini kullanabilecekler. Fransa'daki günlük vakalar rekor kırdı. 90 binin üzerine çıktı. %11'i omikron. Şu anda 500 binden fazla Fransız karantinada. Pazartesi günü yeni bir zirve düzenlenecek. Buradan ek önlemler kararı çıkabilir. Yüksek Sağlık Konseyi güçlendirici doz için bekleme süresinin 3 aya indirilmesini talep etti. İsviçre'deki vakalarda da biraz artış var. 11.400 olarak açıklandı. Konfederasyon Başkanı salgının tatil yapmadığını unutmayalım. Dikkatli olun, sosyal mesafe kuralına uyun ve belirtiniz varsa da test yaptırın dedi. St. Gallen kantonunda da 8.000 adet sahte sertifika ele geçirildi. Soruşturma başlatıldı. Sahte sertifikayı hazırlayan ve sahte olduğunu bile bile kullanan herkes para veya hapis cezasıyla karşı karşıya kalacak.
Hep söylüyorum, bu işlere kesinlikle bulaşmamak lazım. Siz yakalanmasanız bile sahte sertifikaları üretenler yakalanıyor ve sizin isminiz kayıtlarda çıkıyor, başınız derde giriyor, sicilinize işleniyor. Hiçbir yerde sahteciliğe bulaşmamak, emin olun uzun vadede daha kazançlı oluyor. Belki kısa vadede "Aa ne güzel yaptım" dersiniz ama sonra başınıza bir iş açılabilir. Salgın döneminde insanların psikolojisi de bozuldu. Psikiyatri bölümlerine başvurular arttı. Aile içi tartışmalarda da büyük yükselme var. Forza'nın araştırmasına göre Almanya'da yaşayanların %71'i salgın nedeniyle en az bir kez aile üyeleriyle tartışmış. En popüler tartışma konusu da %85 ile aşı zorunluluğu olmuş. Herkesin bir görüşü var. Tabii nezaket çerçevesinde hepimiz kendi görüşümüzü savunacağız. Ama inanın hiçbir şey kalp kırmaya değmez bu dünyada. Bazen tartışma programları denk geliyor YouTube'da. Kimse birbirini dinlemiyor. Mecliste keza aynı şekilde. Herkes bağırıp çağırıp kendi kitlesine biraz şirin görünmenin derdinde gibi. Ama bugüne kadar hiçbir sorun bağırarak, çağırarak, kavga ederek çözülmemiştir. Belki en çok beğeniyi sosyal medyada siz alırsınız. Belki en çok sizin konuşmanız paylaşılır ama hiçbir şeyin çözümüne katkı sunmazsınız. Gereksiz tartışmaları anlatan güzel bir hikaye var. Bir gün tilki ile eşek aralarında tartışmaya başlamışlar. Eşek demiş ki çimler sarıdır. Tilki de demiş olur mu kardeşim, çimler yeşildir. Sarıdır yeşildir, sarıdır yeşildir derken anlaşamamışlar. Demişler ki gidelim ormanın kralına, aslana derdimizi anlatalım. Aslan hakem olsun. Gitmişler, aslan konuyu baştan sona dinlemiş ve eşek sen haklısın demiş. Tilkiye de ceza vermiş. Tilki inanamamış. Ey demiş bu ormanın kralı, sence bu çimler gerçekten sarı mı? Çim sarı olur mu demiş aslan. Elbette ki yeşil. O halde demiş tilki, neden bana ceza verdin? Aslan senin suçun demiş, eşekle tartışman. Onun için gereksiz tartışmalara girmenin kimseye bir faydası yok. Hem kalp kırmış olursunuz o zaman. Mevlana diyor ya, kırdığın kalbi Allah seviyorsa nereden bileceksin? Onu bilemezsin. Zaten bilseydin ödün kopardı dokunmaktan. Bugün Türk Edebiyatı'nın en büyük şairlerinden birinin Tevfik Fikret'in de doğum günü. O kimseyle tartışmayı sevmezdi. Kendisine küfredenlere bile cevap vermezdi. Osmanlı döneminde Mektebi Sultani'nin müdürüydü. Bir gün Eğitim Bakanı'yla tartıştı, istifa etti. Öğrenciler büyük tepki gösterdiler. Hemen Babıali'ye çıktılar, durumu anlattılar ve müdürümüzü geri istiyoruz dediler. Ama bakanlık bunu pek ciddiye almadı. Üstüne üstlük Tevfik Fikret'in yerine getirilen müdürün duyurusunu şöyle yaptı. Mektebi Sultani Müdürlüğü'nden bir şair ayrıldı, yerine bir alim geldi. Bunun üzerine ortalık karıştı. Basında büyük eleştiriler, tartışmalar başladı. Öğrenciler boykot yaptılar, derslere girmediler. Bu tarihimizdeki ilk öğrenci boykotu oldu.
Gazeteler ikiye bölünmüştü, eylem sokaklara taşmıştı, durum ciddiydi. Üstelik bu öğrenciler ülkenin kalburüstü çocuklarıydı. İçlerinden biri Veliaht Abdülmecit Efendi'nin oğlu Ömer Faruk'tu. Daha sonra Kurtuluş Savaşı'na katılmak da istedi. Geçici olarak farklı bir formül üstünde durdular ama öğrenciler Tevfik Fikret'e gittiler. Fikret, boykota son verin ve artık okula dönün, uzatmayın dedi. Onu kırmaları mümkün değildi. Boykot bitti. Tevfik Fikret sadece kendi öğrencilerini de değil, İmparatorluktaki tüm gençleri etkilemişti. Bunlardan biri de Mustafa Kemal Atatürk'tü. Atatürk her fırsatta ben devrim ruhunu Fikret'ten aldım dedi. Gençlerle yaptığı bir sohbette hayatını bu milleti kalkındırmak için feda eden kimdir diye sormuştu. Gençler bazı isimler söylediler. Atatürk bilemediniz dedi. Fikret be çocuklar. Yazık ki biz ona hala yetişemedik. Sonra Fikret'in Ferda ve Sis şiirini ezberden okudu. Zümrüt bakışlı inci şetaretli kızcağız kimdir bilir misin? Vatanın. Şimdi saygısız bir göz bu nazlı çehreye Allah esirgesin. Kem bir nazarla baksa tahammül eder misin? Pazartesi görüşmek üzere. Hoşça kalın.